Merhaba sevgili dostlar. Bugün size giddy uygulamasından bahsedeceğim. Ben şimdi giddy uygulamasına para yatıracağım ve alacağım ödülle beraber paramı geri çekeceğim. Bunun çekim videosunu ben Türkiye'de göremedim. Yabancılar paylaşmış. Onlarda da anlaşılmıyor. Başta bunun çekimini yapacağım. Ardından neler yapmamız gerek bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce şöyle hesabıma giriyorum. Bakın şu aşağıda gördüğünüz reward kısmı var. Basıyorum üstüne. Eğer ki sizde şu yazı yoksa, yani bekleme listesinden çıkmışsanız ve şu yazı yoksa sizde ödül alamazsınız. Yani yönlendirme bağlantısıyla, yani referans bağlantısıyla girmemişsiniz buraya. O yüzden şu yoksa hiç denemeyin. Şöyle ben basıyorum. Paramı almak için buraya para yatırmam gerek gördüğünüz gibi. Deposit crypto diyorum. Bakın arkadaşlar, USDC Polygon ağı. Adresimi kopyalıyorum. Ardından emekçiye geliyorum böyle. 25, ben 26 tane USDC çekeceğim oraya. Adresimi yapıştırıyorum. Ağı bakın arkadaşlar, Matic'i seçiyorum. Onayla diyorum. Burada 26 tane da 27 tane çekiyorum. Onayla diyorum. Bilgilerimi girip devam edeceğim arkadaşlar. SMS şifresini. Çekim talebini verdim arkadaşlar. Ortalama 5-10 dakikaya geçer. Ardından para geçtiği zaman neler yapmamız gerek? Bunların devamını anlatmaya çalışacağım. Şimdilik görüşürüz. Hatta para gelene kadar şöyle sizden birkaç şeyden bahsedeyim. Bakın arkadaşlar. Kullanıcı kodunu paylaş diyor. Arkadaşınız burada buraya para attığında ve o parayı stake ettiğinde diyor bir günlüğüne. Bir gün dediğim stake edip anda çekiyorsunuz. Arkadaşınız bunu yaparsa 25 dolar kazanıyorsunuz. Aynı zamanda siz de arkadaşlarınızı davet ederek onlar aynı işlemi yaptığında onlar da 10 dolar kazanıyor. Yani bunun yönlendirme bonusu daha yüksek. Bu yüzden arkadaşlarınızı davet edin. Bekleme listesinden çıktığınız zaman paranızı alırsınız buradan. Bakalım şöyle para gelmiş mi? Gelmemiş. Gelmiş arkadaşlar. Şimdi bizim ne yapmamız gerek? Ana sayfaya geldim bakın. Aşağıda USDC'yi görüyorsunuz. Şöyle Get USDC diyorum. Pardon arkadaşlar, şurada Earn kısmı var. Earn'e basıyorum. Şurada bakın. Bunu seçiyorum. Şunları kabul ediyorum. Ardından maksimum diyorum. Aşağıda bakın continue diyorum. Şöyle.
Evet diyelim. Hayır diyelim burada. Dönelim. Tamam. Yapacağımız işlem bu kadar. Arkadaşlar şimdi ben buraya para yatırdım ve paramı stake ettim. Şimdi ödülümü nasıl alacağım? Bakın. Aşağıda reward kısmı var gördüğünüz gibi. Şurada bakın. Kutuyu aç diyor. Basıyorum üstüne. Claim now diyorum. Evet. Ve bana 636 tane GDDY yani Giddy token verdi. Şöyle geri geliyorum. Bu arada ben de bunun acemisiyim. Biraz o da o yüzden yani sizinle beraber yapıyorum. Şöyle bakalım. Evet. Gene şöyle ön kısmına geldim arkadaşlar. Bunu seçtim. Giddy'yi seçelim. Bunu da stake edelim buradan. Dönelim böyle. Ardından arkadaşlar şurada bakın stake ettiğim paralar var. <clears throat> Şurada bakın unstake var arkadaşlar. Unstake'e basıyorum. Tümü diyorum. USDC bakın USDC seçili. Tümü dedim. Şöyle diyelim. Sanırım bu kadar. Yenileyelim böyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ben buraya 25 dolar yani 26 dolar yatırdım. Benden 1 dolar kesinti yaptı. Ve ben buradan paramı 35 dolar olarak çekeceğim. Yani ben 1 dolar ücret ödedim. Şimdi paramı çekeceğim arkadaşlar. Onun için de emekçi borsasından Polygon ağını almam lazım. Bakın USDC Polygon ağı. Şöyle basalım üstüne. Yatırma. Matic adresi oluştur diyorum. Kontrol edin Matic olduğunu. Tekrardan garanti olsun diye şöyle basacağız üstüne. Yatırma diyorum. Polygon ağını seçiyorum. Alıyorum buradan. Uygulamama geliyorum. Şunun üzerine basıyorum. Şurada send var. Send butonu bakın. Şöyle adresimizi buraya yapıştırıyoruz. Continue diyoruz. Maksimum diyoruz. Şöyle bunu da sallayın. Continue deyin. Şunu çekin. Ve bu kadar. İşlemin beklemede. Ödeme kanıtı geldiği zaman ben tekrardan videoyu açacağım. Ama önceden arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini tekrar söyleyeceğim. Çünkü dediğim gibi ben de sizinle birlikte yaptığım için net anlatmamış olabilirim. İlk önce emekçi borsamıza 25 dolar yatırıyoruz. Şuraya.
Buraya 25 dolar yatırdıktan sonra Giddy uygulamasına geliyorsunuz. Giddy uygulamasına geldikten sonra arkadaşlar şurada bakın aşağıda Reward var. Üstüne basıyorsunuz. Şurada sizin o kutucuğunuz olacak. Yani o yazı olacak. Onun üstüne bastığınızda aşağıda USDC'yi seçeceksiniz. Ardından emekçi borsasına geleceksiniz. Buradan çekimden adresinizi yapıştıracaksınız buraya. Şu şekilde. Ardından A Polygon ağını seçeceksiniz. Ve buraya 25 değil 26 dolar gönderin. Paranız buraya geçecek. Ardından ön kısmına gelin. Ön kısmından sonra şunu seçin. Buraya tüm paranızı kilitleyin. Tüm paranızı kilitledikten sonra reward kısmında sizin ödülünüz açılacak. Şurada kutunuzu açın. Buraya gelen parayı tekrardan earn'e gelin. Tekrar böyle burada Giddy token'i seçin. Maksimumu seçin. Onu da stake edin. Ardından şu aşağıda bakın. Şöyle geldiğinizde şurada stake ettiğiniz para gözükecek. Onun üzerine basıyorsunuz. Unstake diyorsunuz. Ardından paranızı şuradan send diyerek Polygon ağına çekiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama siz buraya daha bekleme listesinde olduğunuz için size bırakacağım linkten bekleme listesine giriyorsunuz. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar linkin üzerine basıyorsunuz. Ardından şurada mail veyahut da Google hesabınızla kayıt oluyorsunuz. Ama bana kalırsa mail hesabınızla kayıt olun, daha garanti olur. Şöyle e-mailinizi yazın buraya. Ardından Send Verification email'e basın ve sizin e-posta kutunuza bildirim gidecek. Uygulamayı indirmeniz için. Uygulamayı indiriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ardından sizin mail kutunuza şu şekilde bir tane mail gelecek. Bu mail geldiği zaman uygulamayı aç diyorsunuz. Sign in diyorsunuz ve şifrenizi yazıyorsunuz. Ardından hesabınız kuruluyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu kapatmıştım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 35 dolarım yattı. Yani garanti, elinizi çabuk tutun. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.